Fatoş gelince karşısında bambaşka bir Sadi bulacak. Sert, vahşi ve otoriter. Hele bir gelsin de görsün.
Burada ayrılalım artık. Eve yaklaştık.
Ne çıkar? Şu anda kapınızı çalmak, babanla açık açık konuşmak istiyorum.
Acele verilmiş bir karar olmaz mı bu?
Kararlarımı verirken cesur olurum.
Her zaman mı?
Hayır, cesaret verecek birine rastlarsam tabii.
Rastladın mı bari?
Şu anda karşımda, yanımda, belki de içimde... hülyalı bakışlı, tatlı gülüşlü biri, ipek saçlı.
Görecekler ama!
Çekindiğin biri mi var?
Evime yaklaştığımızı unuttun galiba.
Abinden mi korkuyorsun?
Hayır, babamdan. Ne kadar sert olduğunu bilemezsin.
Söyle bakalım, nerelerdeydin?
Arkadaşımdaydım babacığım. Rahatsızdı kızcağız, yalnız bırakamadım.
Suudi'ye 2 saat bekletmişsin ama hırslandı oğlan.
Ah, rica ederim Ali Bey, Fatoş'u 2 saat değil, senelerce beklerim. Sadece merak ettim. Nasılsın bir tanem? Yoruldun mu? Üzüldün mü arkadaşına?
Mühim bir hastalığı yokmuş, sadece üşütmüş.
Oh, oh, oh. Oh, ki aman geçmiş olsun. Sen de kendine dikkat et lütfen. Senin nezle olmana bile tahammül edemem. Üzüntüden mahvolurum sonra. Canım benim.
Geber ulan hırbo! 2 saattir kafa ütüledim buna, şimdi de geçtin. Hani dövecektin, kesecektin, ne oldu?
Sertlik elimden gelmiyor Ali Bey. Hele Fatoş'a karşı. Çünkü benim sinirlerim yoktur ya.
Sinirlerin mi yok?
Evet, yoktur. Ya.
Acaba neleriniz var Sadi beyefendi?
Ha, bakın.
Benim etim var, iskeletim var. Fakat benim sinirlerim yoktur.
Sinirleri yokmuş.
Sinirleri yokmuş. Hep yavaş yavaş, etmeden telaş, yaşarım ben deniz, sinirlerim yoktur.
Sinirleri yokmuş.
Sinirleri yokmuş. Ben centilmenim, neşe benim. <laughs> Sinirlerim yok işte.
Sinirleri yokmuş.
Sinirleri yokmuş. Ya, işte benim böyle.
Oy! Futbolcu aşık ikizler beni dinleyin. Bende hızlı şutlar var. Bu lafımı belleyin, çalım atıp gezerim, güzelleri seçerim.
Al pasını, ver pasını. Kaleciler karşımda, 3,5'ta atayı, sağ gösterip onlara, naçan solda sokayı. Bana derler futbolcu, güzel kızlara golcü. <laughs> Benim takımın hepsi fıstık kızlar olmalı, onlara çalım atıp neşemi de bulmalı. Haydin maça çıkalım, golleri de atalım, golleri de atalım. Haydin maça çıkalım, ha ha, çıkalım. Oh!
Gol! Hakem anlarsın gol!
<laughs> Bravo! Bravo! <laughs>
Demek beni seyrettin ha?
Sesini duyunca geldim.
Alay etme benden de.
Alay edilecek neyin var ki?
Dün gece kendimi rüyada gördüm, baktım ki futbolcu olmuşum. Bir çalım, bir çalım da attım o golü, attım golü.
Çok mu istiyorsun futbolcu olmayı?
He, bildim. Efendim, kendim için değil.
Kimin için?
Ha bir kız için, bakar da bana beğenir beni, topçu olmuştur.
O kızı tanımak isterdim doğrusu. Güzel mi bari?
Benim için dünyanın en güzeli, en tatlısı, melek gibi bir kız.
Onun yerinde olsam senin futbolcu olmanı istemezdim.
Neden?
Bu halinle daha sevimlisin de ondan. Cana yakın, tatlısın.
Ha bunları o kızın duymasını isterdim.
Tanıştır beni, ona da söyleyeyim.
Gel, tanıştırayım öyleyse. Kapat gözlerini, kapat gözünü, dön, dön aynaya. Tamam. Bakma, aç.